Bursa dokuzuncu Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülmeye başlayan davayla ilgili bugün avukat Sungur Bey ile birlikteyiz. Sungur Bey, Bursaspor camiasında bu çok önemli bir dava olarak görünüyor. Fakat çok bilinmezler var bu davayla ilgili. Yani medyaya yansıyan, sosyal medyaya yansıyan insanların herkesin açıkladığı farklı farklı şeyler var.
Evet, doğru.
Bunu da en iyi açıklayabilecek kişi sizsiniz. Bununla ilgili sizden kısa bir değerlendirme alalım. Sonrasında soru cevap şeklinde de gidebiliriz. Nasıl derseniz yönlendirebiliriz.
Olur. Nasıl dilerseniz. Önce dünkü e, duruşmaya ilişkin evet biraz sosyal medyada özellikle bazı bilgi kirlilikleri de mevcut. Şimdi bu açılan davanın eski dört başkana karşı açıldığına dair bir algı yaratılmış durumda.
Evet, genelde o yönde.
Bu algı aslında bizim tarafımızdan yaratılmadı hiçbir zaman. Özellikle her katıldığımız yayında, her yaptığımız açıklamada üstüne bastıra bastıra aslında bu davanın konusunun kişiler değil sadece kulüp derneğinin yapmış olduğu genel kurulda usule aykırı alınan kararların iptaline ilişkin olduğunu defaatle aslında söyledik. Burada bizim açmış olduğumuz davanın temel konusu aslında budur. iki bin on dokuz yılında yapılmış olan genel kuruldaki mali tabloların paylaşıldığı, usulüne aykırı paylaşıldığını düşündüğümüz kararların iptalini aslında biz mahkemeden talep ettik. Davalımız burada Bursaspor Kulübü Derneği zorunlu olarak. İnsanların diğer merak ettiği husus da şu: nasıl siz hem Bursaspor sevdalısı olup hem de Bursaspor Kulübü Derneği'ne dava açarsınız? Hukuken bazı zorunluluklar vardır. Taraf sıfatı teşkil etmesi gerekir. Bu davanın davalısı mecburen Bursaspor Kulübü olmak zorundaydı. Asla e, herhangi bir eski başkanımız ya da yöneticimize karşı açılmış bir dava değildir. Bizim aslında anlatmak istediğimiz şudur. Biz genel kurulda usulüne aykırı alınmış bazı hususlar var. Bunları mahkemeye dile getirdik. Bu taleplerimizin kabulü halinde genel kurulda alınan usule aykırı kararların iptalinin sağlanması söz konusu olacak. Daha sonrasında eğer Bursaspor Kulübü Derneği kendisi arzu ederse, çünkü dava açma sıfatını kendileri taşımakta, o zaman işte eski başkanlara ya da yöneticilere karşı bir dava açabilirler. Şu an gündemde sadece aslında Mesut Mestan Başkan'ın dönemine ilişkin genel kurul e, söz konusu ve kendi paylaştıkları mali tablo faaliyet e, raporlarında da Ali Ay Başkan'ın dönemini kapsar bir altı aylık periyot olduğu için sadece ismi geçen aslında iki tane başkan mevcut. Bir tanesi Sayın Mesut Mestan, diğeri de Salih Ayın Ay. Olay yoksa bahsedildiği üzere ortamlarda bizim de duyduğumuz, sosyal medyada özellikle gördüğümüz eski başkanlardan hesap sorulsun tarzında bir olay değil. Öncelikle bunu belirtmek isteriz. Bu iki bin on üç yılından sonra özellikle e, kulübün gider tablosunun büyük bir kabarma göstermesi ve e, mali dengelerin iyice bozulmasından kaynaklı yaklaşık olarak sekiz yıldan beri Çok fazla bir adım atılmamıştı. Biz ilk adım atmak istedik. Bir ışık olmak istedik. Daha evvelki aslında sloganımız da bizim bu. Biz inanıyoruz ki bu ışığı yaktık aslında. Dün gerçekten Bursa çok soğuktu. O soğukta birçok taraftar arkadaşımız, abimiz, kardeşimiz geldiler. Kendi varlıklarını hissettirdiler. Sağ olsun bu arada Bursaspor Kulübü mevcut başkanı Erkan, Sayın Erkan Kamat da e, duruşmaya geldi. Duruşmada e, davalı tarafta yer aldı. Ondan sonrasında kendi gelmesi aslında şu anlamı ifade ediyordu. Hem Bursasporlulara ben buradayım, bu davanın takipçisi olacağım anlamını taşıyordu. Hem de dün bizim mahkemeden talep ettiğimiz hususlara ilişkin muvaffakat verdi. O anlamda da bizim için olumluydu. Bakalım bundan sonra ilerleyecek bir süreç söz konusu. Bu bir günde ya da bir haftada çözülebilecek bir süreç değil. İnsanların beklentisi hiçbir şekilde şu olmasın. Biz uzun bir aslında merdiven basamağını çoktan beri düşmüşüz. Tekrar çıkmaya çalışıyoruz. Bunu ne yazık ki üçer beşer çıkamayacağız. Tek tek çıkmamız gerekiyor. Bizim açtığımız dava ilk basamak. Eğer biz bu davayı kazanırsa ilk basamağa çıkmış olacağız. Ve daha sonrasında isterse Bursaspor Kulübü Derneği'ne, isterlerse beraber bir şekilde yürütebileceğimiz yeni bir dava sürecine girmemiz gerekiyor. O dava daha evvelinden de bahsettiğimiz işte bizim kulübümüzün iç tüzüğünde yer alan elli dokuzuncu maddenin üçüncü fıkrasındaki sorumluluk. Yani müştereken ve müteselsilen yöneticilerin Bursaspor'a para ödemesini gerektiren bir sorumluluk. Ancak bu davada hiçbir şekilde herhangi bir eski başkan ya da yönetici da, yöneticiye dair Bursaspor'dan alacağı varsa eğer alacaklarının silinmesi ya da Bursaspor'a herhangi bir borçları olduğu anlamı taşıyacak bir anlam çıkmayacak. Bunu özellikle belirtiyorum. Varsa sorunuz aslında davanın
Raporlara geçmeden önce şunu sormak istiyorum. Yani bu e, Bursaspor Kulübü ile bu konu hakkında istişareniz nasıl oldu bu döneme gelene kadar?
şu ana kadar açıkçası herhangi bir Sayın Erkan Kamat'la benim şahsi bir görüşmem olmadı. Ya da Bursaspor Kulübü Derneği'nden ee, herhangi birisiyle de görüşmedim. İlk öncesinde zaten bu dava dün görülmeden önce bir dilekçeler taatimiz vardı. Biz dava dilekçemizi yazdık, onlar cevap dilekçesini yazdılar. Daha sonrasında dün ilk kez Sayın Erkan Kamat'la aslında adliyenin önünde bir araya geldik. Orada iki tarafın da iradesinin aslında benzer olduğunu gördük. Tabii ki bizim kulüpten bazı beklentilerimiz var. Dava içerisinde açmış olduğumuz dava içerisinde kulübün sunması gereken evraklar var. Mesela genel kurul e, tutanağı, defterleri, divan defteri olsun, kamera kayıtları olsun, Hazur'un e, çizelgeleri olsun. Bunlar kulübün zaten elinde olduğu için kulübün sunması gerekiyor. E, kulüp hala hazırda mevcut yönetim bu davaya sahip çıkıyorsa bu evrakları sunmaları gerekiyor doğal olarak. O yüzden bundan sonraki süreç içerisinde tabii ki kulüple buna dair görüşmelerimiz olacaktır. Ama bizim öncelikle amacımız aslında burada herhangi bir şahısı hedef almak ya da herhangi bir şahısla beraber aynı yolu yürümek değil, tüm Bursaspor camiasıyla bu yolu yürümektir. Önemli olan Bursaspor Kulübü Derneği'ni tekrardan eski o şampiyonluk yaşamış olduğu dönemlerdeki gibi güçlü, sağlıklı, geleceğe güvenle bakan bir pozisyon haline getirebilmek.
Evet. Peki raporları incelediğinizde sizin en çok aklınıza takılan e, dönemler veya durumlar, kalemler hangileriydi?
Şimdi de şöyle bahsedebiliriz bundan. Önümde mesela atıyorum, e, öncelikle şunu söyleyeyim ben. Şimdi Bursaspor Kulübü Derneği'nin denetim kurulu aslında etkin çalışıyor mu çalışmıyor mu bu husus bizler açısından önemli, hukukçular açısından.
Evet.
Şöyle ki, e, şimdi bizim dava açtığımız döneme dair elimizde aslında güçlü bir denetleme kurulu raporu olduğu için biz bunları kendimize baz alarak, bunun aslında ışığından faydalanarak yola çıktık.
Bağımsız Denetleme Kurulu'nun raporları mıydı? Yalçın Canbaz'ın raporu muydu?
Evet, evet Sayın Yalçın Canbaz, değerli üstadım, onun döneminde hazırlanmış aslında raporlar bizim bu davaya girişmemize etkin rol aldı.
Evet.
Şimdi mali tabloları yayınlanıyor. Ne yazık ki e, denetleme kurulu genel kurula ya da e, yönetim kuruluna bağlı çalışır hale gelince bu defa etkisiz bir hal alıyor. Elimize geçen raporlar ne yazık ki tek bir sayfalık bir rapor ve içeriği gerçekten sadece okuyarak vakit kaybettiğimiz raporlar haline dönüşüyor. Ama bağımsız olduğu dönemde, özellikle Yalçın abilerin döneminde ee, okuduğumuz raporlarda gerçekten etkin raporlar gördük. Bu raporlarla daha sonrasında kulübün gelir gider tablolarını incelediğimizde genel kurula sunulmuş bazı aslında uyumsuzluklar olduğunu gördük. Mesela bu uyumsuzluklardan bazıları bizim zaten davaya konu ettiğimiz aslında hususlardan bir tanesi de şu. Sayın Mesut Mestan yanlış hatırlamıyorsam yirmi altı Haziran iki bin on dokuz tarihinde göreve geldi.
Evet.
Kendi mesela onun döneminde hazırlamış olduğu mali tablolar sıfır bir sıfır bir iki bin on dokuz tarihinden itibaren başlatılmış durumda. Yani Sayın Ali Ay'ın dönemine ilişkin aslında mali tablolar da söz konusu.
Yani yarım senelik Alay'dan sarkan bir tablo var.
Aynen altı aylık bir aynen. Biz diyoruz ki zaten Ali Ay ibra edilmemişti. Buna ilişkin genel kurulun kararı, iradesi bu yönde oldu. Ve bu arada da şunu da belirtmem gerekir ki genel kurul bir derneğin en yüce makamıdır aslında. Yani genel kurulların her şeyin onayının geçmesi gerekir. Yönetim kurulu raporlarıyla alınmış kararları dahi denetim kurulu isterse iptal ettirebilir. Ki ettirdi de. Bunun örnekleri de mevcuttur zaten. Bu altı aylık e, faaliyet raporuna ilişkin biz diyoruz ki zaten ibra edilmemiş bir e, yönetim söz konusuydu. Genel kurula bu mükerrir sayılabilecek altı ayı da dahil edilerek bir rapor sunulması öncelikle birinci usulü hatadır.
İkinci hatamız da şudur. Mesela bizim elimizdeki gene bunlar, ben daha önceki yayınlarda da e, mahkemede de aynı şeyleri aslında izah ettik. Şimdi herkesin ulaşabileceği, herkesin temin edebileceği aslında faaliyet raporları bunlar. Kulübün gider faaliyetleri başlıklı altında, faaliyet giderleri başlıklı raporun altında toplamda kırk kalem gider sayılmış. Ve hangi giderin ne kadar olduğu tek tek kalem kalem gösterilmiş. Zaten bunun böyle gösterilmesi gerekiyor. Dernekler Yönetmeliği'nin otuz ikinci maddesinin dördüncü fıkrası açık bir hüküm bağlamış bize. İşletme hesap defterinin e, nasıl tutulacağını göstermiş. Gelirlerin ve giderlerin net ve açık bir şekilde deftere işlenmesi gerektiğini söylemiş. Bizim iddiamız şu değil zaten. Buradaki yapılan rakamlar şişirmedir, kulüp yanlış yönetilmiştir diye bir iddiamız yok. Buradaki rakamlar, bu kırk kalem meblağ nasıl açık açık yazıldıysa daha sonrasında bizim itiraz ettiğimiz diğer bir husus ise şu. Diğer faaliyet gider ve zararları kısmında bir başlığımız söz konusu. Ve buradan toplamına baktığımızda seksen iki milyonluk bir harcama görüyoruz biz. Biz diyoruz ki bu seksen iki milyon kayıp bir para değil. Yani bizim böyle bir iddiamız yok. Kimsenin cebine indirdiği gibi bir iddiamız da yok. Kulübün yanlış yönetildiği gibi bir iddiamız da yok. Ama kanunlar, yönetmelikler bize neyi emrediyorsa öyle yapılması gerektiği kanaatindeyiz. Diyoruz ki seksen iki milyonu tek bir kalem şeklinde yazamaz hiç kimse. Bunu kalem kalem nasıl yukarıda kulüp merkezi giderlerinin on altı kalem, ondan sonrasında transfer giderlerini altı kalem, diğer faaliyet giderlerini on iki kalem şeklinde ayrı ayrı yazıldıysa bu giderlerde hangi kalemlere ilişkin yapıldıysa o şekilde gösterilmesi gerekiyordu.
Bir şey soracağım ama yani siz hukukçusunuz.
Tabii.
Ben de medya mensubu olarak şunu merak ediyorum. Yani e, Ali Ay'ın son altı aylık dönemini Mesut Mestan'da yer alıyorsa bu neden yer almış olabilir?
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Yani siz bilmiyorum şimdi nasıl açıklarsınız ama
Yani hukuken zaten bunu açıklayabileceğimiz açıkçası bizim bir e, hukuk normu mevcut değil. Yani biz de merak ediyoruz bu hangi maksatla yapılmış olabilir? Biz kimseyi kötü niyetli de addetmek istemiyoruz.
Mesut Mestan'ın lehine olarak yani yapılan bir tablo o zaman. Yanlış yanlış söylemiyorum herhalde.
Yani şöyle olmuş oluyor. Aslında burada Mesut Mestan'dan ziyade Ali Ay'ın lehine olmuş oluyor. Sayın Ali Ay'ın ibra edilmeyen kısmı Mesut Mestan'ın döneminde dahil gösterilerek ibra edilmeyen kısım genel kurulun onayına sunularak ibra edilmiş olarak kabul edilecek bu defa. O yüzden burada aslında birilerinin menfaatinden kimin menfaatineydi kısmından ziyade kimin menfaatine değildi kısmı bizi aslında alakadar ediyor. Biz de diyoruz ki Bursaspor Kulübü Derneği'nin menfaatine değildi. O yüzden zaten aslında bu çabamız.
Bu bahsettiğim hususlarda bazı usulsüzlükler var. Yani tekrar tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Herhangi bir kulüp yöneticisinin, herhangi bir kulüp başkanının bu paraları kaybettiğine dair bir iddiam söz konusu değil. Ancak genel kurul en yüce makam olarak her şeyi açık açık bilmek zorunda. Neye parmak kaldırdığını, neye kabul etmeyeceğini, neyi kabul edeceğini bilmek zorunda. O yüzden burada netlik taşımayan hususlar var. Kanun ve yönetmeliğin öngördüğü gibi, iç tüzüğümüzün öngördüğü gibi. O yüzden biz burada hukukun işletilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Bizim hukukumuzda şöyle bir söz vardır. Usul esastan evladır. Yani esasa ilişkin aslında hususlara geçilmeden önce usulü işlemlere bakılır. Mesela bir dava açıldığında öncelikle sizin haklı mı haksız mı olduğunuza hakim bakmaz. Önce usulü işlemler tamamlanmış mıdır, tamamlanmamış mıdır? Onları inceler. Eğer bu işlemlerde bir eksiklik varsa davanızı reddeder. Siz ne kadar haklı olursanız olun. Biz de burada aslında bunları söylüyoruz. Diyoruz ki içerik anlamında bu paralar harcanmış olabilir. Kulübün menfaatlerine de harcanmış olabilir. Ama usulen hatalıdır. Usulü takip etmesi gerekir yönetim kurulunun. Onu da takip etmemiştir. Bu yüzden de iptali söz konusu olması gerekir. Başka bir e, konumuz daha mevcut. Bunu da gene denetleme kurulu raporlarından e, görebiliyoruz. Diğer bahsedeceğimiz aslında husus da şu. Bursaspor'un ticari borçlar kısmı diye bir borç e, gider kısmı var. Mesela burada yüz yirmi sekiz buçuk milyona yakın bir rakam açıklanmış ticari borçlarında. Evet, Bursaspor ticari borçlanabilir. Ve bunun yüz on beş milyon, yüz on altı milyona yakın bir rakamı çek ve senetli borçlarıymış. Bu da olabilir. Kulüp çek ve senetle vermiş olabilir. Ben bu faaliyet raporunu okuduğumda bu rakamların ödenmiş olduğunu anlıyorum. Çünkü kulüp ödemediği rakamı bu faaliyet tablosunun içerisine yazamaz ödenmiş gibi.
Mestan yönetimi bunu ödemiş gibi gözüküyor.
Aynen ödemiş gibi gözüküyor.
Tamam.
Ama ben denetleme kurulu raporlarını inceliyorum. Raporu incelediğimde bazı kısımları, tamamı için söylemiyorum ama bazı kısımlarıyla alakalı daha vadesinin gelmeyen kambiyo senetleri olduğu tespiti yapılmış denetleme kurulu tarafından. Şimdi o zaman bize sormak gereken kısım şu. Nasıl daha vadesi gelmeyen kısımlar burada ödenmiş gibi gösterilir?
Mali tabloda gösterilmemesi lazım.
O zaman ya evet mali tabloda ödenmeyen kısımların gösterilmemesi lazım. Çünkü ilerleyen zamanda uzun vadeli borçlar diye bir kısım da var. Biz buraya da yansıtabilirdik bu rakamları.
Ne kadar bir kısım ödenmiş gibi gözüküyor karşılaştırınca?
Şimdi net rakam şeklinde e, denetleme kurulu rakam söylememiş ama bahsetmiş. O yüzden de e, raporlar eğer mahkemeye sunulduğu takdirde, incelememiz takdirde açıkçası bu raporların ne kadar, evet Bursaspor Kulübü'nün mahkemeye yollaması gerekli raporlar, e, belgeler içerisinde bunun tespitlerini yapabiliriz.
Bursaspor Kulübü'nden gelecek raporlar.
Ne kadar olduğunu şu an söylemek kamuoyunu yanıltıcı olur. O yüzden net bir rakam söyleyemiyoruz. Ancak bunun da usulünün bu şekilde olmadığını kanaat getirmiş pozisyondayız. Bizim mahkemeye anlatmak istediğimiz de bu. Bizim Bu işlem niye böyle yapıldı diye kendimize sorduğumuzda aldığımız, kendimize aldığımız tek bir cevap var. Kulübün daha vadesi gelmeyen borçları eğer ödendiyse, ödenmiş olarak gözüküyorsa bu defa birilerinin ödemesi gerekiyor. Bunu ödeyen de büyük ihtimal o dönemin başkanı ya da yöneticileri olmuştur. O zaman kulüp onlara borçlanıyor. Biz de diyoruz ki eğer gerçekten kulüp başkanımız ve yöneticiler bu çekleri, bu e, senetleri kendi ceplerinden ödedilerse kulübe girişini de yapmaları lazım. Yani çok basit bir örnek olacak ama kulüp bir oyuncusunu hastaneye göndermek için taksi tutacaktır.
Evet.
Kulüp başkanı cebinden futbolcusuna al bu parayı taksiye bin hastaneye git diyemez. Bunun bir usulü vardır. Kulüp başkanı önce kulübe bu parayı verir, bağış yapar makbuzu karşılığında, daha sonrasında kulüp oyuncusuna çıkışını yapar. Eğer zaten fişini alır getirir kulübe gösterir.
Oyuncusu da o taksiden fişini alır, getirir gibi. Evet, gibi gibi.
Her şeyin bir karşılığı vardır. Derneğiz. Derneklere giren ve çıkan paraların hepsinin makbuzu bir karşılığının olması gerekir. E o zaman biz de diyoruz ki evet bir yönetici bunu ödemiş de olabilir. O zaman girişi nerede? Hangi şekilde giriş yapıldı? Ve çıkışı nerede? Bizim aslında esaslı olarak merak ettiğimiz şeyler yayınlanan mali tablolarla denetleme kurulu raporlarının, bağımsız denetleme kurulu raporlarının arasındaki farklılıklar. Bunlar bizlere bazı soru işaretleri yarattı bir Bursasporlu olarak. O yüzden biz öncelikle bir taraftar olarak, daha sonrasında bir hukukçu olarak, daha sonrasında da tüm Bursaspor camiası adına en ufak bir ilerleme kaydedebileceksek eğer bu yolun peşine düşmüş bir pozisyondayız. Umarım bu davada haklılığımız ispat edilecek. Dediğim gibi bu dava e, kazanılması halinde eski başkanlara, şimdi mesela şöyle bir duyum da alıyoruz. İşte savcı ne zaman ifadeye çağıracak? Arkadaşlar bir kere bu bir hukuk davası. Burada savcılık herhangi bir söz konusu değil. Savcılık araştırması yapılması için savcılığa da bazı evraklar, belgeler toparlanır. Savcılığa şikayet edilir. Savcılık resen soruşturma yetkisine de sahiptir bu arada kulüple alakalı. Kendileri tahkikatını başlatırlar. O zaman ceza yargılamaları başlar. Şu an ilk giriştiğimiz adım hukuk davasıdır. Genel kurulda alınan usulsüz kararların iptalidir.
Mestan dönemindeki. Evet.
Evet, daha sonrasında daha sonrasında ilerlenebilecek yollar mevcuttur. Biz öncelikle ilk adım atmak zorundayız. Merdivenin ilk basamağına çıkmadan daha sonraki basamaklara adım atmamız mümkün değil. İlk basamağa sağlam bir şekilde adımımızı attıktan sonra ilerleyen zamanlarda e, tekrar tekrar söylüyorum, bu davayı taraf sıfatı şeklinde devam ettirebilecek olan Bursaspor Kulübü Derneği'dir. Bursaspor Kulübü Derneği bu davaları eski başkanlarına ya da yöneticilerine karşı açmak isterse açar, açmak istemezse açmaz. Biz bu davaları şahsımız adına ya da genel kurulu üyesi arkadaşlarımız adına açacak olsak dahi demin bahsettiğim Usul esastan evladır sözü aklınıza gelsin. Usulen reddedilir çünkü biz taraf sıfatı teşkil etmediğimiz için davalar reddedilecektir. O yüzden mevcut durum aslında şu an için budur. Bu biraz meşakkatli bir yoldur. Kısa sürede e, yol alınması çok mümkün değildir. Ancak insanların desteğiyle, kamuoyunun desteğiyle şu an aslında e, önemli bir yol kat ettik. Birçok kulübün başaramadığı aslında şeyi başardık. Şu an için bile başardık diyebilirim, dava kazanılmasa dahi. Çünkü birçok kulüp buna cesaret edip bu adıma giremedi bile. Biz en azından girişmiş olduk. Yani daha evvelinden davadan önce başlatılan davana sahip çık Bursa hashtag ile altmış bin üzeri bir destek geldi. Başka şehirlerden kardeşlerimiz de bizleri desteklediler. Mesaj atan çok kardeşimiz oldu, taraftar abimiz oldu, büyüğümüz oldu. Onların desteklerini yanımızda hissetmemiz önemli. Umarım burada emsal olabilecek bir karar çıkartırız. Diğer spor kulüpleri adına da biz bu yolun takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Yani o zaman şunu net olarak söyleyebiliriz. Bu sosyal medyada çok gündeme geldi. Bursaspor'un borcu üç yüz milyona düşer, dört yüz milyona düşer, iki yüz elli milyona düşer şeklinde bir söylemler, bir algı var.
Hı hı.
Ya bu kesin olarak net bir dille yalanlayabiliriz değil mi o zaman?
Onu kısmı yalanlayabiliriz, kısmı yalanlamayız aslında. Bu dava içerisinde yalanlayabiliriz. Ama bu dava bir yol açacak.
Yani dediğiniz gibi Bursaspor Kulübü,
Açılan, açılan dava neticesinde eğer Bursaspor Kulübü mevcut yönetimi dirayetli davranıp bu davaya sahip çıkmaya devam ederlerse o zaman işte mevcut rakamların, borçların düşürülmesi söz konusu olabilir. Ama bu davanın kazanılması halinde herhangi bir borç yükü eksilmeyecek. Bunu netlikle söyleyebiliriz. Biz sadece aslında kulübün atması gereken ilk adımın atıcısı biz olduk. Önlerini açarız Allah'ın izniyle. Daha sonrasında kulüp bu yolun takipçisi olup olmayacağını hep beraber aslında gözlemleyeceğiz. Tabii ki eğer kulüp bu yolun takipçisi şahıslara da e, geleceğimizi de tamamen bir kulübün, bir kulüp derneğinin geleceğini de bırakmak doğru da olmaz. Bunu e, Sayın Erkan Kamat'ı eleştirmek ya da güvensizlik olarak da söylemiyorum ama eğer onlar o yolları takip etmezlerse bu defa tabii ki hukuken başvurabileceğimiz başka yollar da mevcuttur. O yollar da tabii ki izlenebilir ama en sağlıklısı mevcut yönetimin bu davalara sahip çıkıp Bursaspor'la alakalı yapılması gereken hesaplaşmaları varsa o hesaplaşmaları Bursaspor adına yönetici vasfıyla kendilerinin yapmasıdır.
yani burada en büyük adım Bursaspor Kulübü'nden beklenen adım.
Evet.
Camianın burada yapması gereken bir şeyler var mı?
Camianın yapması gereken aslında bazı şeyler var. Ne yazık ki bizim ülkemizde biraz şöyledir davalar. Davalar ne çok sıklıkla takip edilirse, gündemde tutulursa, ne çok fazla takipçisi olursa o kadar aslında ilgi görür. Bunu ne yazık ki hepimiz biliyoruz. Yani gündemdeki başka davalarda da bunları gördük, deneyimledik. O yüzden benim aslında istediğim sadece şu. Biz sadece bu davayı duruşmadan duruşmaya takip etmeyelim. Ara ara da yoklayalım. Yani bir Bursasporlu olarak yapmamız gereken ara ara Bu davanın seyrinin nasıl gittiği, tarafların nasıl hareket ettiğinin e, araştırılmasıdır. Bizim kapımız tüm Bursaspor taraftarlarına her zaman açıktır. Bilgi verme anlamında, paylaşma anlamında her türlü hukuki desteğe, fiziki desteğe de e, hazırız. Biz paylaşıma da açığız bu konuda. O yüzden aslında sadece duruşmadan duruşmaya e, adliye önünde buluşmayalım. Normal süreç içerisinde de biz bu davanın takipçisi olalım her adımıyla. Daha sonrasında duruşmalarda o fiziki desteğimizi gösterelim, moral motivasyonumuzu arttırmış olalım hepimiz açısından. İnancımızı gösterelim. Bursasporlardan aslında beklediğimiz şey budur. Biz tekrar tekrar söylüyorum, ilk söylediğimiz Bursaspor'a bir ışık olma amacıyla aslında bu yola çıktık. Dünkü duruşmada biz o ışığı yaktığımızı gördük. Sağ olsun o Bursa taraftarları gerçekten o Bursa'nın e, sabahın köründeki ayazında, buz kesen ayazında elleri kolları soğuktan resmen ondan sonra kızaran moraran arkadaşları gördüm ben orada. Ee, bu bize bir umut ışığı oldu. Demek ki dedik Bursaspor sahipsiz değil. Taraftar, her türlü taraftar grubu orada birleşti. Ayrım gözetmeksizin. Bu da olumlu bir e, adımdı. Camiamızın kenetlenmesi gerekiyor bu hususta. Böyle düşünüyoruz.
Şimdi on altı Mart'a ertelenen bir dava vardı. Ee, biliyorsunuz yani bu dava tekrardan ertelenme durumu var mı on altı Mart'taki dava? Nasıl olabilir?
Şimdi şöyle.
Süreç nasıl işler? Çünkü sonrasında biliyorsunuz Mayıs ayında bir genel kurul yapılması gerekiyor olan genel kurul.
Hı hı.
Yani bu sefer yönetim yenilenebilir veya eski yönetim devam edebilir.
Evet. Hı hı.
Bu süreci nasıl etkiler böyle bir durumda?
Şimdi e, dediğim gibi bu zaten kısa süreli bir e, süreç değil. Böyle bir beklentimiz olmasın. Ne yazık ki Türk yargı sisteminin içinde bulunduğu sistem, bizlerin dahiliyeti, gelecek evraklar, incelenmesi gereken birçok husus var, alınması gereken raporlar var dosya içerisinde. Bu e, bahsettiğimiz gibi Mayıs ayına kadar netile-, neticelenebilecek bir dava değil. Bizim dileğimiz şu: Mayıs ayında mevcut yönetim devam eder ya da başka bir yönetim gelir. Hiç fark etmez. Bu davayı yönetimlerin davası şeklinde değil, kulübün davası şeklinde dönüştürmektir aslında. Yani isimler geçicidir, gider. Avukat Sungur Karaduman gider, başka bir avukat da takip edebilir. Sayın e, Erkan Kamat gidebilir, başka bir başkan da gelebilir. Ama bu davaya aynı şekilde sahip çıkılması gerekir. O döneme ilişkin e, beklenen husus bu. on altısındaki davayla alakalı da şu andan davanın ertelenebileceği ya da devam edebileceğine ilişkin bir şey söylemek mümkün değil. Mahkemenin yazmış olduğu müzekkerelerin neticesinde Bursaspor Kulübü Derneği'nin sunması gereken evrakları var, kayıtlar var. Bu kayıtlar tabii ki ne kadar erken gelirse bizler için de o kadar olumlu olacaktır. Şöyle ki bizler de bu evrakları inceleme ve bu evraklara karşı beyanda bulunma süresi kazanmış oluruz. Ee, inanıyorum ki Bursaspor Kulübü Derneği ve e, ilgili avukatları en kısa süre içerisinde bu evrakları temin ederek mahkemeye ibraz edeceklerdir. on altısında yapılacak, on altı Mart'ta yapılacak olan duruşmada herhangi bir karar çıkması zaten mümkün değildir hukuken de. Öncelikle e, evraklar gelecektir, dediğim gibi incelenecektir. Bilirkişi raporuna gidecektir daha bu dosya yüksek ihtimalle. Onlardan rapor aldırılacaktır. Belki e, bağımsız denetleyicilerden raporlar aldırılması gerekecektir. Bu dava zaten bizim e, kongre tarihimize kadar devam eder diye düşünüyoruz. Yani kısa neticelenecek bir dava değil. Beklentileri bu yönde tutmayalım o yüzden.
Peki. Son olarak e, camiaya verebileceğiniz mesajdan, Bursaspor Kulübü'ne verebileceğiniz mesajdan alalım.
Yani dediğim gibi hepimizin bu davayı takip etmesi benim canı gönülden arzu ettiğim şeydir. Çünkü biz burada aslında Bursaspor Kulübü Derneği'nin menfaatleri için bir çaba içerisindeyiz. O gün adliyenin önünde bulunan ya da fiziken bulunma imkanı bulunmayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimizin de aslında gönülen orada olduklarını biliyoruz. Takip edilmesi gerekiyor. Hepimiz aslında Bursaspor için bir taş koyma peşindeyiz. Önündeki taşları aslında kaldırma peşindeyiz de diyebiliriz. Ayağımıza takılan taşları. O yüzden camiamız tekrardan eski o şampiyonluk yaşadığı o güzel günlere tekrar döneceğine dair bir inancımız mevcut. Biz zaten bu inancı yaşattığımız için bu yolun peşine düştük. Herkesten beklentimiz de büyük küçük demeden elinden gelen neyse buna dair desteğini esirgemesin. Ee, beklentilerimiz budur. Kulüp yönetiminden beklentilerimizi de zaten demin söyledik. Sağ olsunlar şu ana kadar bizi yanıltacak herhangi bir şey de yapmadılar. Umarım bu süreç böyle devam eder. Önemli olan Bursaspor'un menfaatleridir, bekasıdır, geleceğidir. Biz bu yolda çalışmaya devam edeceğiz. Herkesten de beklentimiz budur.
Bursaspor için adalet başlığıyla olan bu e, hareketinize biz de çok destek veriyoruz Lifebursa nokta com olarak.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. E, İnşallah Bursaspor için hayırlısı olur.
Teşekkür ediyoruz biz de sizlere desteğiniz için, bu röportaj imkanı tanıdığınız için. Siz de sağ olun, var olun. Desteğiniz bizler için gerçekten çok önemli.
İlerleyen günlerde tekrar bir değerlendirme yapalım. Yani konuyu dediğiniz gibi sıcak tutalım aslında.
Büyük ihtimal yerine evet. Evet, hem konuyu sıcak tutalım, unutturmayalım. Hem kamuoyuna hem kendimize de unutturmayalım. Hem de e, bu desteği sadece ilk başlarda değil, davanın her aşamasında devam edilmesini görmek bizim için de önemlidir. Çünkü bir e, hevesle ilk adımlar atıp daha sonrasında geri çekilen birçok dava mevcuttur. O yüzden bu davanın da onlardan bir tanesi olmamasını biz kendi adımıza en azından garanti edebilirken kamuoyu, kamuoyu adına da böyle bir temennimiz mevcuttur.
Kamuoyunda bilgilendiğiniz için biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.